Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bikitâbihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsâli Rasûlihi Muhammed aleyhissalâtu vesselâm. Esselâtu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselâtu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselâtu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelîne vel âhirîn. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ete'murûnen nâse bil birri ve tensevne enfusekum ve entum tetlûnel kitâb efelâ ta'kilûn. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yestati' febilisanihi ve in lem yestati' febikalbihi ve zâlike ad'aful iman. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı ve böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği, <clears throat> sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki şu mübarek mabette, şu mübarek kubbenin altındayız.
Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki Müslüman anne babadan Müslüman bir ülkede dünyaya geldik. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki İslam gibi bir nimetle Cenab-ı Hak bizleri şereflendirdi. Rabbim sahip olduğumuz imana, Rabbim sahip olduğumuz bu ilahi lütfa gerçekten sahip çıkmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. İslam, dünyamızı ve ahiretimizi aydınlatan, dünya ve ahiret saadetini temin eden, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği ilk ve son din. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın dini İslam. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dini İslam. Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa'nın, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dini İslam. İnne dine indellahil İslam. Din Allah nezdinde ancak ve ancak İslam'dır. Ancak Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tabi olduğu hükümlerle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın tabi olduğu hükümler farklı. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın tabi olduğu şeriat ile İslam şeriatı farklı. Ama iman esasları ilk insan, ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar aynı. İslam bir din olduğu gibi aynı zamanda bir dava. Dava uğruna ölünecek ideal demektir. Allah yolunda, İslam yolunda cihad edip şehit olma inancı, düşüncesi, gayreti, niyeti her Müslümanda olmalıdır. İslam bir dava olunca bu davaya inananların davasını bayraklaştırması, davasını iyi öğrenmesi, iyi anlaması, iyi anlatması, iyi yaşaması ve İslam davasına başkalarını davet etmesi gerekir. Önce kendisi yaşamalı. Riyazu's Salihin isimli İmam Nevevi'nin bin dokuz yüz hadis-i şeriften meydana gelen bu hadisi şerif kitabını okumaya devam ediyoruz. Konumuz Allah'ın yoluna davet ve sahip olduğumuz bu emaneti gerçekten edasını, şükrünü yerine getirerek gerçekten sahiplenmek. Okuduğum ayet-i kerime Bakara suresi kırk dördüncü ayet-i kerimesi. Estaizu billah, bismillah. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ. Siz kitabı okuduğunuz halde başkalarını, insanları iyiliğe, güzelliğe davet edip de kendinizi unutuyor musunuz? Efela taqilun. Siz hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Başkalarına tavsiye edenler önce kendileri yaşamalı. Başkalarını uyaranlar önce kendisi tatbik etmeli. Arkadaşlarını, dostlarını, kardeşlerini, çocuklarını, yakınlarını uyaranlar önce kendisi uygulamalı. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niçin söylersiniz? Saf suresi ikinci ayeti kerime. Kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Yapmayacağınız şeyleri söylemek Cenab-ı Hak nezdinde büyük bir öfkeye ve gazaba sebep olmaktadır. Yani hem söylememiz hem uygulamamız isteniyor. Sahip olduğumuz bu imanı, sahip olduğumuz bu davayı, sahip olduğumuz bu sistemi, sahip olduğumuz bu dini hem yaşamamız hem de çevremize bunu en güzel şekilde anlatmamız isteniyor. Madem ki yaşayamıyoruz, o zaman anlatmayalım düşüncesi yanlış. Bir taraftan duyururken, bir taraftan uyarırken, bir taraftan tebliğ ederken aynı zamanda uygulamaya, icraate devam edeceğiz. Hazreti Osman Aleyhisselam halife olduğunda minbere çıktı. Ve ilk sözleri, benden önce Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhuma halifenizdi. Onlar hem güzel hatip idiler hem de güzel icraat sergilediler. Hem güzel konuşuyorlardı hem de tatbikatları güzeldi. Ama ben hatip değilim. Bende icraat göreceksiniz.
Dedi ve indi. Minberin dibindeki şairlerden biri öyle dedi. Bu kadar hatip dinledim ama bu kadar güzelini dinlemedim. Ben laf konuşmam diyor. Ben icraat ve tatbikat adamıyım. Her Müslüman icraat ve tatbikat adamıdır. Kur'an-ı Kerim'de iyilikleri emretmek tavsiye ediliyor. El emru bil maruf. Ve emur ehleke bis salati. Ailene namazı emret. Vastabir aleyha. E sen de namaza devam et. Ailene namazı emret. Bu ayeti kerime geldiği zaman Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz evine bitişik kızı Fatıma'nın kapısını çaldı. Ezan evin içinde okunuyor gibi. Mescide bitişik ev. Elbette ezanı o Bilal-i Habeşi'nin gür sabah ezanını elbette duyuyorlardı. Ama ayet geldi. Ailene namazı emret. Kapıyı çaldı. Ezan okunuyor ya Ali dedi. Ezan okunuyor ya Fatıma dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh, ya Resulallah, yani biz namaza kalkmayacak mıyız dedi. İnsanoğlu tartışmayı ne kadar çok seviyor dedi. Ben görevimi yapıyorum demek istiyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Abdülkadir Geylani diyor ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yirmi bin sünnetini tespit etti. Fiili sünnet. Bir kavli sünnet var. Sözlü olarak hadis-i şerifler. Bir de tatbikatta, icraatte, uygulamadaki sünnetler. Buna fiili sünnet diyorlar. Fiili sünnet olarak yirmi bin sünnetini tespit ettim diyor Abdülkadir Geylani. Rabbim hepsini yaşamayı nasip etti. Ama bir sünneti yaşayamadım. Kız evladım yok ki kapısına gidip gidip de kızım sabah namazına kalk diyeyim. Erkek evladım var da kız evladım yok. Gönlüm isterdi ki Rabbim bana kız evladı da versin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sünnetini uygulayayım. Evli kızını sabah namazına kaldıran bir peygamberden, Peygamber Zişan'dan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsediyoruz.
Kolu yoksa bir kimsenin abdestte kolunu yıkaması farz değil ki. Yok. Kızı yoksa kızıyla ilgili emirden sorumlu değil. Ama gönlü onu istiyor. Ya sizin kızınız var. Kaç kere sabah namazına kaldırdınız? Kızım çok uzaklarda. Telefon var. Telefonla sabah namazı bir defa olsun kaldırın. وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ. Ailene namazı emret. Ayetini ne zaman tatbik edeceğiz? Kızı veya eşi örtüsüz olanlar, gelini veya kız kardeşi örtüsüz olanlar ne zaman söyleyecek? Tatlı bir dille. Günahlar vardır, gelip geçici. Bir günah işlersiniz, biter. Ama tesettürsüzlük devamlı günah. Sürekli günah. Evin dışına çıktığı andan itibaren her an günah işliyor. Kızınız, eşiniz, gelininiz, kız kardeşiniz. Mesele saçların örtülmesi veya açılması değil. Mesele Allah'ın emrinin yerine getirilmesi. Ya eyyühen nebi, ey peygamber, kulli ezvacike ve benatike ve nisail mu'minine yudnine aleyhinne min celabibihin. Ey peygamber, hanımlarına söyle, kızlarına söyle, müminlerin hanımlarına söyle, evden dışarı çıktıklarında dış örtülerine bürünsünler. Ev içi kıyafetinden başka bir de dış örtümüz var. Yani evde giydiğiniz kıyafet tamam ama soğuklar başladı, çıkarken pardösü alıyorsunuz, mont alıyorsunuz evden çıkarken. Soğuk veya sıcak. Hanım, hanım kızımız evden çıkarken mutlaka dış elbisesini cilbap denilen on ayrı şartı var. Bir başka dersimizde anlatırız. Dış elbisesini giymek zorunda. İslam'dan önce kadınların örtüsü vardı. Kulakları açık, boyunları açıktı. Bone şeklinde bir örtüleri vardı. Hani başörtüsünün içine hanımlarımızın, kız, kızlarımızın evde zaman zaman taktıkları kulak ve boyun açık ev içindeki başörtüsü.
Ayet-i kerime geldi. وَاضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. Onlar örtülerini boğazlarını kapayacak şekilde örsünler. Bir de örtüyü tarif ediyor Cenab-ı Hak. Bi vadrib bi humurihin. Humurihin başörtülerini örsünler. Ala cuyubihin, gerdanlarını kapayacak şekilde. Yani tam olarak başörtülerini örsünler. Cahiliye örtüsü evden dışarı çıkarken kulak ve boyun açık olmak üzere o şekilde sadece bone gibi bir örtü vardı. Çoğu da açıktı tabii. Ve kitabımız diyor ki وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى. İlk cahiliye, ilk bilgisizlik çağında olduğu gibi açılıp saçılıp sokaklara dökülmesinler. Açılıp saçılıp sokaklara dökülmeyin. Bunlar ayet, Kur'an ayeti. İnandığımız Allah'ın kitabın ayeti. Seçici olamayız. Ben temizlik ayetini kabul ediyorum. Allah tertemiz olanları sever diyor. E güzel. Temizlik ayeti. Kûnû ma'as sadikin. Doğrularla beraber olun. Bunu da kabul ettik. Ama sıra faize gelince, sıra örtüye gelince, ya günümüz şartları dediğiniz an siz seçici davranıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'in tamamına inanmıyorsunuz veya inanıyorsunuz da tatbik etmiyorsunuz demektir. Ama müminler diyor Kur'an-ı Azimüşşan ve tu'minûne bil kitab. Ali İmran yüz on dokuz. Siz kitaba inanırsınız. Elhamdülillah. İmanın şartlarından biri nedir? Kitaplara iman. Hak kitaplara inanıyoruz. Semavi kitaplara inanıyoruz. Allah tarafından indirildiğine inanıyoruz. Ama nasıl? Ve tu'mine bil kitap küllihi. Kitabın tamamına iman ediyorsunuz. Bir kısmına değil. Kitabın bütününe, hepsine iman ediyorsunuz. E Kur'an-ı Kerim'de eğitimle ilgili, aileyle ilgili, siyasetle ilgili, ekonomiyle ilgili, ticaretle ilgili ayetler var. E, namazla ilgili ayet otuz iki ayet. Zekatla ilgili ayet otuz iki ayet. Ama merhametle ilgili ayetler dört yüzü aşkın ayet. Zulüm ve zalimlerle ilgili iki yüz yetmiş sekiz ayet. Peki bu ayetler bize hitap etmiyor mu?
Ailede sevgiyi ve rahmeti var eden Allah'tır diyor Kur'an-ı Kerim. İslam ailesinin temeli ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Rum suresinde. Aranızda sevgiyi, rahmeti var eden Allah'tır. Gelin Kur'an-ı Kerim'in tamamına iman edelim. Müslümanlara bunu söylemek çok acı. Ama söylemek zorundayız. Bana göre, benim kanaatime göre, benim düşünceme göre, benim görüşüme göre, benim felsefeme göre diye başlanan cümleler ne kadar da tehlikeli cümleler. Rabbim böyle buyuruyor. Peygamberim böyle buyuruyor demeliyiz. Benim hocam, benim hacım değil. Okuduğumuz ayet-i kerimeler. Mesela Şuayb aleyhisselam Hud suresi seksen sekizinci ayette şöyle diyordu. وَمَا أُرِيدُ اَنْ اُخَالِفَكُمْ اِلَى مَا اَنْهَاكُمْ عَنْهُ. Ben size ölçüde tartıda hile yapmamanızı söylüyorum. E ben size yasakladığım şeylerde bu söylediğim şeye muhalefet etmeyi, aykırı davranmayı isteyemem. Hem söyleyeceğim hem aykırı davranacağım. Söyleyemem diyorsunuz kızıma. Kırılır, gücenir, daralır, darılır. Eşime söyleyemem. Başını ört diyemem. Hayır, ört demeyin. Allah'ın emri bu. Ben tebliğ ediyorum diyor. İyi bir doktor nedir? Gerçekleri söyleyen doktordur. Bir doktor var tanıdığınız, komşunuz. Gittiniz tehlikeli bir hastalığa ve gerçekten kötü bir hastalığa yakalandığınız halde size diyor ki maşallah komşum turp gibisin diyor. Bu doktor sevilecek bir doktor değil. Gerçeği söylemiyor. Size söyleyemese bile yakınınıza, çocuğunuza, birisine söylemeli. Durum tehlikeli demeli, uyarmalı. Çünkü doktor diyor ki ben yemin ettim diyor. Hipokrat yemini, tıp yemini, gerçekleri söylemek konusunda doktorlar insan ayırmaz. Müslüman kafir ayırmaz. Yabancı yerli ayırmaz. İnsana insanca davranır. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Biz Adem oğullarını şerefli kıldık diyor Cenab-ı Hak. Doktor da şerefli kabul eder Adem oğullarını ve şerefli Adem oğlu. Anarşist gelse doktor tedavi etmek mecburiyetinde. Sonra polise bildirir. Ama görevi tedavi etmek. İnsana insanca muamele etmek. E biz de böyle olmalıyız. Ve doğruyu söylemeliyiz. Doğruyu söyleyeni dinlemeliyiz. Doğruyu söyleyene uymalıyız.
Kur'an-ı Kerim öyle diyor. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ. Onlar sözü dinlerler, en güzeline uyarlar. Dinleyin ve en güzeline uyun diyor Kur'an-ı Azimüşşan. Kimi tarif ediyor? Müminler. Müminler sözü dinlerler ve en güzeline uyarlar. En güzel söz nedir? Kur'an-ı Kerim. Peygamberimizin sahih hadisi şerifleri ve tarih boyunca İslam alimlerinin, sahabe-i kiramdan günümüze kadar gelen İslam alimlerinin nasihatleri. İşte böyle bir alimin, İmam Nevevi'nin e, Riyazu's Salihin adlı eserini okuyoruz. Bu eserindeki hadis-i şerifleri naklediyoruz. En sahih, sahih, hasen, makbul, muteber hadislerden bin dokuz yüz hadis-i şerif seçmiş. İman, ibadet, ahlak, muamelat, cihat, tebliğ, irşat, yani bizim için gerekli ve yanlış anlaşılmayacak, gerçekten mesaj veren hadis-i şeriflerden seçerek bizlere tebliğ ediyor.